Beni de severler mi anne? Bu yıpranmış dünyada sevgi kalmamış. Herkes kendi derdinde anne. Düşene tekmeyi de geçmişiz. Düşen kurşun yağmuru altında kalmış. Maskeler çıkar mı anne? İki yüzlülük diz boyu. Bir insan ile konuşurken hangi yüzüne konuşmalıyım anne? Maskelerin ardı korku dolu. Hayatın bu kadar zor olacağını neden söylemedin anne? Herkesin bir gün gideceğini neden söylemedin? Kalan sağlar bizimdir diye avuturken içimi, kalanların da gidici olduğunu neden söylemedin? Güvenecek kimse kalmadı mı anne? Daha ne kadar arkamdan bıçak yiyeceğim ben? Artık dayanabilirim mi? Bilmiyorum. Gücüm tükendi. Oysa ne güçlüydüm ben küçükken. Büyüdükçe sıkıntılar hep böyle artar mı anne? Sıkıntılar arttıkça destek olacaklarını hep gidecekler mi böyle? Gençliğimden mi acaba anne? Şarkılar hep kor gibi yakacak mı? Şiir okurken okudukça uykularım kaçıp duracak mı? Artık paramız kadar mı konuşmalıyız anne? Dostluklar, arkadaşlıklar da mı satılık? Köşeyi dönersek mi adam gibi adam olacak çevremde? Yok diye mi çok uzakta o mutlu kalabalıklar? Mutlu olmak için ne yapmalıyım anne? Sahi, mutluluk nasıl bir duygu ki? Okursan adam olursun derdin ama okumak da mutluluğu getirmedi. Benim de hayat arkadaşım olmayacak mı anne? Yoluma yoldaş, sırrıma sırdaş olacak biri çıkacak mı mesela? Bu okul neden sevgiyi öğretmiyor anne? Mutluluğu, dostluğu, arkadaşlığı. İnsanlar hep sınıfta kalmış demek ki. İnsanız ama becerememişiz insanlığı. Küçükken neden düştüğümde kaldırdın anne? Kimse yaraları kapatamıyormuş. Bir de marifetmiş gibi o yaralara tuz basar olmuş. Gözlerimi kapatmak istiyorum anne. Kulaklarımı tıkamak istiyorum dünyaya. Sen sadece başımı okşa anne. Sen sadece başımı okşa.